Ya Erdal abi. Tamam, al. Ya gelmez bak. İsmail bırak onu. Bırak onu bak, sıkırdım vallahi. Bırakır mısın? Ya bak. Erdal, bırak. Erdal bırak. abi. Ya bırakın ya. Sık bırak ayazımdan artık ya. ya. Nefret ediyorum senden. Ya. Bırak. bırak oğlum. İş mi yok sana? Başka bir yerde git iş yap. Herkese İsmail, İsmail'e geleme iş Bırak ismar, ismar Bırak, bırak diyorum, bırak diyorum ya. Bırak sana benim Git başka yerde işini hallet, gel çalışsana. Nefret vallahi ediyorum senden, ben. nefret ediyorum. Yemin ediyorum. Nefret ediyorum senden. Kemal ben beni gördüm. Sen de görüyor musun? Ha görüyorum. Oğlum, <laughs> İskender'e bak. Daha karıyı boşamadan başka kadın getirmiş. <laughs> ya sen ne kadar pislik, ne kadar fesat, ne kadar faraza... ...ne kadar bilip bilmeden konuşmaya hayran bir adamsın. Belki durum hiç öyle bildiğin gibi değil. Belki de hiç öyle bir şey yok. Niye hemen en abi? Sefer. Ne bu gürültü? Bayağı... <laughs> Çok özür diliyorum Erdal abi. <laughs> şey e, üstüme çay dökülünce e, <gülüyor> Zeki Hanım <laughs> da Zeki Zeki Hanım Pakiz ya Zeki ay, ay. Ne olacak tamam. biri gider biri gelir. Ne olacak? İskender abi, Ne olacak? Ne sen? <laughs> ya öyle öyle değil yani hanımefendi dedenin kızı. Evet. E, <laughs> dede şeyin e, az sakallı az sakallı olan tamam tamam İskender Mecnun öyle dedi az sakallı olan dediğini kızı tamam, dedi tamam, tamam tamam İskender tamam biz anladık anlayacağımızı tamam sen boşuna çaba sarf etme gel İsmail gel biz gençleri yalnız bırakın rahat şş, rahat çay şş, bana bak öyle düşündüğünüz gibi değil gidip de mahalleliye söylemeyin bunu alo alo Kime diyorum? Kusura bakmayın Zeki Hanım. Bunlar biraz, affedersiniz, hayvan olurlar da. Gerçi hayvanın da ne kabahati varsa. Neyse buyurun.